Google Store veya App Store'dan Imaging HD Mobile'ı telefonumuza indirmemiz gerekli. Programımıza giriyoruz. Buradaki kullanım koşullarını kabul et diyoruz. İleri. Örneğin fotoğrafçılık benim asıl mesleğim dedim. İleri. Evcil hayvanlar. Başla diyorum. Oturum açmakla alakalı bunu atla diyoruz. Tüm fotoğraflara erişimine izin ver. Tamam dedim. Tamam dedim. Uygulamayı kullanırken izin verdim. Burada yapmanız gereken bu Wi-Fi ve Bluetooth'u açık tutabilirseniz. Yani Bluetooth'a çok gerek yok ama Wi-Fi mecburen şart. Yeni kamera bağla diyorum. QR kod tarat. Tamam. Bu arada kameranızı da açın bu işlemi yaparken, izin ver dedim. Şimdi yapacağımız işlem şu. Şu arka taraftaki kapaktaki kodu okutuyoruz. Barkodu. Okudu. Tamam diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kameramız şu anda çekim yapıyor.